Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben elimde böyle bir bileklik çalışıyorum. Çalışırken de nasıl yapıldığını sizlere anlatmak ve sizlerle beraber yapmak istedim. Hızlı bir şekilde malzemelerimi sayayım. Her zamanki gibi takı ipim, takı iğnem, 11-0 kum boncuğum ve 8-0 boncuğum mevcut. Ben bunu yaparken bu şekilde antrasit bir renk kullandım. Ama size gösterirken diğer yeşil renkle göstereceğim. Geçiş alanları net anlaşılsın diye. Kendi çalışmamı bir kenara koyuyorum. Hemen yeni çalışmamıza birlikte başlayalım. Çalışmaya başlarken hemen alt kısma daha sonra kordon yapabileceğim alanı ayırıyorum. Bir tane stop boncuğu takıyorum. Ve boncuğa bu şekilde tersten geçiş yapıyorum. Modelimi sabit tutması açısından. 5 tane kum boncuk alıyorum. Ve hemen 8-0 boncuğumdan bir tane ekliyorum. Ve boncuklarımı ipimin sonuna doğru ilerletiyorum. Bu şekilde elimde düzledikten sonra stop boncuğum hariç, bakın, bu alttaki boncuktan ipimin çıkış yönüne doğru yukarıdan aşağı yönlü bir geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Hemen iğneme 3 tane kum boncuk alıyorum. 8-0 boncuğumun yanındaki boncuktan düz bir şekilde çıkış yapıyorum. Böylelikle boncuğumun etrafını kaplamış oluyorum. Tekrardan iğneme 3 tane kum boncuk, bir tane 8-0 boncuk alıyorum. İpim çıktığı boncuğun hemen arkasındaki boncuktan bakın bu şekilde geçiş yapıyorum.
Tekrardan iğneme 3 tane kum boncuk alıyorum. Hemen 8-0 boncuğumun yanındaki boncuktan düz bir şekilde geçiş yapıyorum. Tekrardan iğneme 3 tane kum boncuk, bir tane 8-0 boncuğumdan alıyorum. İpim buradan çıkmış. Ben hemen ipimin çıktığı boncuğun arkasındaki boncuktan bu şekilde geçiş yapıyorum. Tekrardan 3 tane kum boncuk alıyorum. Ve burada 8-0 boncuğumun hemen arkasındaki boncuktan düz bir şekilde geçiyorum. İpimi sıkılıyorum ve görüntüm bu şekilde. Bir kez daha birlikte yapalım. 3 tane kum boncuk, 11-0, bir tane 8-0 boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Ben ipimin çıktığı boncuğun hemen arkasındaki boncuktan geriye doğru geçiş yapıyorum. Ve bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. İğneme tekrardan 3 tane kum boncuk alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve 8-0 boncuğumun üzerindeki boncuktan bu şekilde geçiş yapıyorum. Modelim şimdiden oluştu. Çalışmam istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde örme işlemine devam ediyorum. Ben bileklik olarak değerlendireceğim için 1 metre kadar bir ip kullandım. Eminim sizlere de yeterli olacaktır. Sizler de istediğiniz uzunluğa gelene kadar devam edip istediğiniz uzunluğa oluştuktan sonra her iki tarafına da kapama kısmını yaparak modeli sonlandırabilirsiniz. Ben burada kısaca örneğimin üzerinden nasıl kapatılacağını da göstereyim. Burada boncuğumun etrafını sardıktan sonra iğneme tekrardan 4 tane kum boncuk alıyorum. İpimin çıktığı yere doğru hemen önümdeki iki boncuktan ters yönlü geçiş yapıyorum. Ve burada halkayı takacağım ya da papağanı takacağım alanı oluşturmuş oluyorum. Boncuklarımı müsaade edeceği kadar boncuklarımın içerisinden geçerek aralarda düğüm oluşturuyorum ve bu noktayı sonlandırıyorum. Daha sonra aynı işlemi diğer tarafta uygulayacağım. Yapmış olduğum stop boncuğunu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla sıkmamıştım zaten. Çalışmamı diğer tarafta sonlandırdığım için iğnemi artık diğer tarafa alıyorum. Dediğim gibi stop boncuğumuzu çıkarttık. Hemen iğneme 4 tane kum boncuk alıyorum. Gördüğünüz gibi ipimin çıkmış olduğu yön bu tarafta. Ben tersi yönde önümdeki iki boncuktan geçerek burada bir çaprazlama işlemi yapıyorum ve halka takacağım kısmı oluşturmuş oluyorum. Ve burayı da aynı yöntemle sağlamlaştırıp düğümlerimi attıktan sonra düğüm noktamdan tabii ki uzaklaşmamız çok önemli. Herhangi bir sökülme işlemi ya da kopma işlemi olmaması adına. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yapacak herkese kolay gelsin.